Merhaba değerli izleyiciler. Bugün pizza pişireceğiz. Pizzamızın hamuru hazırladık. Malzemeleri söyleyelim. beş ya da altı su bardağı un, iki su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve şöyle yaş maya var, bir küp. Bir tane bundan atıyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Mayalanması için bekletiyoruz. Mayalandıktan sonra pizzamıza devam edeceğiz. Hamurumuzu tepsimize açtık. Çatalla hamurumuzu deldik. Boşluklar, delikler açtık. Amaç hamur kabarıp pasta gibi şişmesin. Domates salçasından sos hazırladık. Bu e, sosun içine kekik koyduk. beş türlü baharat koyduk. Damak tadınıza göre baharat ekleyebilirsiniz. Bu sosu şu an bu hamurumuzun üzerine serpeceğiz. Domates sosumuzu hamurumuzun üzerine yaydık. Hamurumuzun üzerine küçük küçük tereyağı parçaları yerleştirdik. Hamurumuzun üzerine beyaz peynir parçacıkları da ekledik. iki orta boy kapya biber ve çarliston biber doğrayıp hamurumuzun üzerine serptik. Dileyen bizim gibi zeytin de ekleyebilir. Biz zeytin çekirdeğini çıkardık, daha rahat yenmesi için. Mısır tanelerini de hamurumuzun üzerine serptik. Biz de dondurulmuş mısır taneleri vardı, onları serptik. Doğramış olduğumuz sucukları da hamurumuzun üzerine serptik. Şimdi fırına vereceğiz. Fırınımıza koyduk. Fırınımızı çalıştırıyoruz. iki yüz derecede on beş dakika pişireceğiz.
on beş dakika ayarlıyoruz. Sucukların pişmesini bekleyeceğiz. Pizzamız pişti. on beş dakikamız doldu. Bakıyoruz. Gayet güzel pişmiş. Kaşar peyniri de serptik. Birkaç dakika peynirin erimesini bekleyeceğiz. Kendi sıcaklığında fırının. Pizzamızı fırından çıkardık. Gayet güzelce pişmiş. Kaşar peynirlerimiz de erimiş. Afiyet olsun.